Sayın takipçilerim merhaba, yine bir videomuzda beraberiz. Bugün çok değişik bir konuya değineceğiz. Türkiye'ye kesin dönüş yapmak isteyenlerin çok sık sorduğu sorulardan biri. Türkiye'ye dönerken permi hakkımızı nasıl kullanırız? Ben yurt dışında bulunduğum ülkedeki aracımı nasıl götürebilirim? Götürme hakkım var mıdır diye soruyorlar. Bu soruya cevap vermeye çalışacağız bu videomuzda. Yurt dışındayken sahip olduğumuz aracı Türkiye'ye kesin dönüş yapmamız halinde nasıl götürebiliriz? Halk arasında permi hakkı diyorlar, bazen kaldırıldı diyorlar. Hayır, kaldırılmadı. İsmi bedelsiz araç ithal hakkıdır. Bu şekildedir mevzuatımızda. Mevzuatımız 4458 sayılı Gümrük Kanunumuz, Gümrük Yönetmeliğimiz, 2009'da çıkarılan Bakanlar Kurulu kararı ve bunlara dayanarak Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın 2017'de en son 2017'de yayınlamış olduğu 2 nolu Gümrük Muafiyet Tebliği bize yol gösteriyor. Bu konuda mevzuatı oluşturuyor. Bu şartları sizinle paylaşacağım. Mevzuata göre kimlerin hakkı vardır, hangi araçlar götürülür, hangi belgelerle başvurulur, bunları sizinle paylaşmaya çalışacağım. Her şeyden önce soralım. Kimlerin bedelsiz araç götürme hakkı vardır Türkiye'ye? Her şeyden önce şunu belirtelim. Türk vatandaşlarının böyle bir hakkı vardır. Bunların dışında yurt dışına sürekli bir kamu göreviyle gönderilip tekrar tayini Türkiye'ye çıkarılan kamu görevlilerinin böyle bir hakkı vardır. Türk vatandaşlığına geçtikten sonra Türkiye'ye kesin dönüş yapmak isteyenlerin hakkı vardır. Ve son olarak da yurt dışındayken, yurt dışında ikamet ederken vefat edenlerin kendi üzerlerine kayıtlı araçlarını Türkiye'deki mirasçılarının bedelsiz araç hakkı kapsamında götürme hakları vardır. Fakat bunun için bu saydığım grupların yurt dışında en az 24 ay ikamet etmiş olmaları gerekiyor. Bu hakkı kullanırken girişlerinden geriye doğru 6 ay içerisinde bunların Türkiye'de bulunmamaları gerekiyor. Ancak burada bir istisna var, hemen belirtelim. Son 10 yıl içerisinde yurt dışında 5 yıl ikamet etmiş olanlardan bu 6 ay Türkiye'de bulunmama şartı aranmıyor. Kimler faydalanamıyor bu haklardan? Yabancılar, mavi kartlılar, mavi kartlı vatandaşlarımız maalesef bedelsiz araç götüremezler. Çünkü Türkiye'ye kesin dönüş yapma diye bir şey yok. Onlar aynı zamanda yabancı bir ülkenin de vatandaşılar. Evlenerek Türk vatandaşlığını kazananlar, bunların da götürme hakkı yoktur. Kamu kuruluşlarının veya tüzel kişiliklerin böyle hakları yoktur. Hangi araçlar bedelsiz olarak götürülebilir sorusuna hemen cevap vermeye çalışalım. Bu demin saydığım kamu görevlileri ve ölenin mirasçılarını dışında Türkiye'ye kesin dönüş yapan vatandaşlarımızın son Türkiye'ye girişlerinden geriye doğru 6 ay içerisinde kendi adlarına kayıtlı olma şartı var aracın. Götürecekleri aracın motorlu veya motorsuz araçlarının kendi adlarına kayıtlı olma şartı vardır.
Şayet iki ülkede bulunmuşsa araç aynı kişinin, örnek verelim, benim Almanya'da bir aracım vardı. Fakat ben bu aracımı Türkiye'ye dönmeden önce son 3 ay Fransa'ya götürdüm. Fransa'da kaydı vardı. Orada kullandım. Peki bu durumda bu araç bu 6 ay şartı gerçekleşmiş olur mu? Evet, eğer Almanya'da 6 aydan fazla benim adıma kaldıysa bu ikinci ülkedekinde 6 ay bulundurma şartı aranmıyor. Bedelsiz araç götürmede aile ünitesi esas alınıyor. Yani bir ailede 18 yaşın altındaki çocuklar ve eş bir aile sayılıyor. Bunları tek bir defa permi hakkı oluşuyor. Her biri için ayrı ayrı permi hakkı oluşmuyor. 18 yaşından büyük çocuklarınsa şartları oluşturuyorlarsa onlar kendi adlarına da permi hakkı kullanabilirler. Hemen şunu belirteyim. Ticari araçların böyle bir hakları yoktur. Yani bir ticari bir aracı siz götüremezsiniz. Hangi araçlar götürülebilir? Demin söyledim. Motorlu motorsuz işte en son 6 ay üzerine kayıtlı araç götürülebiliyor ama burada önemli olan ve halk arasında da çok yaygın olarak bu söylenti vardır. 3 yaşından büyük araçlar götürülemez diye. Evet, böyle bir şart var. Üretim yılı ve modeline göre 3 yaşından büyük araçlar, daha eski araçlar götürülemiyor. Fakat burada mevzuatın aradığı şey siz giderken 3 yaşında olması gerekmiyor. Diyor ki adına kaydedilirken aracın 3 yaşından büyük olmaması gerekiyor. Model veya üretim yılı itibariyle. Örnek vereyim. 2008 model aracı ben 2010 yılında adıma kaydettirmişsem, yani 2 yaşındaki bir aracı adıma kaydettirmişsem 2020'de ben Türkiye'ye dönsem bile kesin dönüş kapsamı içerisinde bu araç 12 yaşında olmasına rağmen götürülebilir. Buradaki 3 yaş şartı sizin götürdüğünüz tarih itibariyle değil, adınıza kaydettirdiğiniz ama devamlı sizin adınıza kalmışsa bu 10 yıl boyunca mesela benim adıma ise 2020'ye kadar bunu götürme hakkım var. Hemen şunu da belirteyim. Bir defada motorlu motorsuz araçlarımın hepsini götürebilirim bir permi hakkı içerisinde. Yani mesela otomobilim var. İşte 2010 model arabamı götürdüm. Romorku var onun. Bir tane deniz botum vardır. Onu götürebilirim. Çünkü deniz, hava, kara taşıtlarının hepsini götürme imkanım var ama özel kullanıma mahsus olması gerekiyor. Aynı zamanda bir motosikletim var. Bir de elektrikli bisikletim var. Hepsini bir kere de bir permi hakkıyla götürme hakkım var. Bunu da bilelim. Peki bedelsiz araç izni için ne zamana kadar başvurmamız gerekiyor? Bu önemli bir soru. Demin saydığım gruplara göre kamu görevlisidir, işte Türk vatandaşına geçenlerindir. Bunlara göre değişiyor ama şunu söyleyeyim. Türkiye'ye kesin dönecek bir gurbetçi vatandaşımızın Türkiye'ye kesin dönüş evraklarını tamamlayıp Türkiye'ye girdiği tarihten itibaren ileriye doğru 6 ay içerisinde sınırlı sayıdaki gümrük müdürlükleri, onlar sadece yetkili, buralara başvurulması gerekiyor. Hangileri bunlar? Yeşilköy Gümrük Müdürlüğü, İzmir Salon Gümrük Müdürlüğü, Gebze Gümrük Müdürlüğü, Ankara Gar Gümrük Müdürlüğü. Bu gümrük müdürlüklerine Başvuru yapılırsa işlemler başlatılıyor. Peki başvuru için hangi belgeler gerekiyor? Bu demin saydığım gruplardan her biri için ayrı ayrı evraklar gerekiyor. Ama ben genel olarak her birini ayrı ayrı sayamayacağım şimdi. Video çok uzuyor çünkü. Ama hangi evraklar gerektiğini konsolosluklardan veya demin saydığım bu 4 gümrük müdürlüğünü arayarak oradan bilgi alabilirsiniz. Örnek olarak vermek gerekirse normal dönem bir vatandaşta işte teslim tesellüm belgesi, vukuatlık nüfus kayıt örneği. En önemlisi konsolosluktan alacağımız ikamet nakil belgesi ki bu belgenin verilebilmesi için, konsoloslukların bu belgeyi verebilmesi için bulunduğunuz ülkeden birçok belge vermeniz gerekir. Bunları da konsolosluğa arayıp öğrenebilirsiniz. Bu belge çok önemli. Bu belgeyi almamız gerekiyor. Eş gidiyorsa eşin bir taahhüt belgesi vermesi gerekir. Yani 5 yıl içerisinde ben permi hakkı kullanmayacağım diye bir taahhütname vermesi gerekiyor. İşte Türk vatandaşlığına geçmişse kişi Türk vatandaşlığına geçiş belgeleri vesaire vesaire. Bu belgeleri tedarik ettiğinizde bunları demin saydığım 4 tane gümrük müdürlüğüne 6 ay içerisinde vermeniz gerekiyor. Permi hakkı bir defaya mı mahsustur? Aslında evet, bir defaya mahsustur. Yani bir kere de siz Türkiye'ye kesin dönüş yapıyorsunuz. Ben Almanya'dan Türkiye'ye kesin dönüş yaptım. Demin saydığım araçlarımın hepsini muafiyetten faydalanarak götürdüm. Ama bu demek değildir ki ben tekrar yurt dışına çıkamam. Ben 12 ay orada kaldım. Daha sonra çıktım. Tekrar yerleştim. Bir oturum aldım bir ülkede ve 24 ay daha kaldım. İşte burada bir sınırlama var. 5 yıla kadar. Yani ilk permi hakkınızı kullandığınız tarihten itibaren 5 yıl içerisinde tekrar bir permi hakkı kullanamıyorsunuz. Bunun için 5 yılı geçmesi ve tekrar şartları oluşturmanız gerekiyor. Yoksa tekrar tekrar kullanılabilir ama 5 yıl sınırlaması var. Bunu da bilelim. Götürdüğümüz bu araçlarla ilgili bir kısıtlama var mı? Evet var. Bu götürdüğümüz araçları gümrük muafiyetinden faydalanarak götürdük bedelsiz aracımızı. Türkiye'de bu haktan faydalanacak kişiler dışında hiç kimseye kullandıramıyoruz. 12 ay boyunca kullandıramıyoruz, satamıyoruz, devredemiyoruz, ipotek veremiyoruz, teminat olarak gösteremiyoruz. Ama 12 ay sonra elbette ki bunların hepsi sınırlamalar kalkıyor. Bu 12 ay içerisinde permi hakkı kullanabilecek, yani bedelsiz ithal hakkı olanlara bunları satabilirsiniz, devredebilirsiniz, teminat gösterebilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok. Bu permi hakkını kullanırken benim ne avantajım var veya neler ödemem gerekir? İşte burada teknik bir soru. Şunu bilelim ki sadece burada gümrük vergisi ödemiyor. Bunun dışında özel tüketim vergisi Türkiye'de bulunan ve Katma değer vergisini ödüyoruz. Peki neye göre ödüyoruz? Aracımızın CIF değerine göre. CIF uluslararası bir tabirdir. Satılan bir malın ta teslim yerine kadar götürüldüğü maliyetidir. Nedir bu? Malın bedelidir, taşıma bedelidir. Yani navlun diyoruz biz buna ticaret hukukunda ve sigorta bedelleridir. İşte sizin de aracınızın CIF değeri bu şekilde belirleniyor ve bu CIF değerine göre de aracınız 1600 cc'den küçük mü motor hacmi? 1600 ile 2000 arası ve 2000 cc'den sonraki araçlar için de ayrı ayrı ÖTV miktarları belirlenmiş. Bunların ödenmesi gerekiyor. ÖTV miktarları devamlı değiştiği için aracınıza ne ödeyeceğinizi demin belirttiğim gümrük müdürlüklerini arayarak veya özel çalışan gümrük komisyoncuları var bu işin hesabını yapabilen. Onlara müracaat ederek siz aracınızı götürdüğünüzde ne maliyeti olacak size bunu hesaplattırabilirsiniz. İşte bu ÖTV miktarı, belirlenen ÖTV miktarı üzerinden de bir de %18 KDV ödüyorsunuz. Katma değer vergisi. Bunun dışında bir ödeme yok. Gümrük vergisi ödemiyorsunuz. Türkiye'ye kesin dönüş yapmak isteyen gurbetçilerimize genel bilgiler vermeye çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Bir başka videomuzda buluşmak üzere. Tekrar iyi günler diliyorum.